Herkese merhaba arkadaşlar. Cevriye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir köfte tarifim var. Bulgurlu köfte yapacağız. Anne eliyle yapılan e, gerçekten lezzeti mükemmel, nefis bir köfte. Bugünkü tarifimiz kayınvalidemden. Köftemiz için gerekli olan malzemeler: e, üç yüz gram kıymamız var. bir su bardağı köftelik bulgur, ince bulgur. Bir tane ince ince doğranmış soğan, pul biber, karabiber ve tuzumuz var. üç tane orta boy domates, dört beş tane de ince biberimiz var arkadaşlar. Buradan sonrasını kayınvalideme bırakıyorum. Artık işi ustasına bırakalım. Hazır kayınvalidem bendeyken bilgilerinden yararlanmak lazım diye düşündüm. Bu arada gerçekten güzel bir köfte. Benim çocuklarımın da çok sevdiği, eşimin de sevdiği annesinin köftesi. Her geldiğinde mutlaka yapmasını istediğimiz bir köfte. O yüzden kendi eliyle yapmasını istediğim güzel bir anne köftesi olacak arkadaşlar. Çukur bir kase içerisine kıymamızı koyduk. Üzerine iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekledik, tuzumuzu ekledik. Daha sonra içerisinde bir kase içerisinde mutlaka yanımızda birazcık su olsun. Ara sıra elimizi ıslatacağız. Çok az da içerisine dökmek için. Baharatlarımızı da ekledikten sonra kıymamızla biraz karıştırdık. İçerisine bir tane ince doğranmış kuru soğanımız vardı. Onu da ekledik. Bir su bardağı bulgurumuz var. Bu e, köftelik ince bulgur arkadaşlar. Bulgurumuzu da ekledikten sonra dört beş dakika güzelce yoğuralım. Acele etmeden elastik bir hal alana kadar yoğuralım. E, yoğurduğumuz kıymamızı daha sonra şekillendireceğiz. Köftelerimizi şekillendirirken arkadaşlar çok küçük olmasın. E, kadın budu köfte gibi e, birazcık iri olacak. Bu şekilde köftelerimizin tamamını e, şekillendirelim, hazırlayalım. Daha sonra e, yağda kızartacağız bunları. Köfteleri kızarttıktan sonra dört beş tane biber doğrayıp kızartacağım. Ve üç tane de domatesim vardı. Onları da küçük küçük kabuğunu soyup doğradıktan sonra e, onu da pişireceğiz. Köftelerimizi kızartacağımız tavanın içerisine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. iki yemek kaşığı tereyağı koydum. Çünkü yağda kızartacağımız için daha sonra bu yağda tekrar domates ve biber kızartacağım için birazcık yağ fazla olsun. Yağı ısıttıktan sonra köftelerimizi içerisine atalım. Kızgın yağın içerisinde arkalı önlü güzelce hafif kızarana kadar pişirelim. Köftelerimizin tamamını bu şekilde kızartıp hazırlayalım arkadaşlar. Yapımı çok kolay bir tarif. E, tabii iki kişi olunca daha da kolay oluyor. E, el birliğiyle yapıp hazırladık hemen.
Bu köfte her yapıldığında rahmetli babam gelir aklıma. En sevdiği şeydi. Çocukluğumuzun köftesi bu. Annem de çocukken çok yapardı, ekmek arası yapardı. Gerçekten çok keyifle tükettiğimiz, yediğimiz bir köfteydi. Kızaran köftelerimizi alalım. Daha sonra kalan köftelerimizi de atalım. Son köfteler kızarırken iri iri doğradığımız biberlerimiz vardı. Biberleri de köftelerle beraber kızartalım. Bu arada arkadaşlar isterseniz sadece köfteleri kızartıp da yapabilirsiniz tek başına. İçerisine biber domates koymadan da bu şekilde tüketebilirsiniz. Bu haliyle de çok güzel. Ama domates biber koyduğunuz zaman da daha ayrı bir lezzet oluyor. Dediğim gibi iki şekilde de yapabilirsiniz. Yani sadece köfte olarak da yapılabilir. Kızaran köftelerimizi de alalım. Biberlerimizi de güzelce kızartalım. Kızaran biberleri de aldıktan sonra üzerine doğradığımız üç tane domatesimiz vardı. Son olarak da domatesimizi pişirelim. Domatesler de piştikten sonra e, köfte ve biberlerimizi de domatesin üzerine ekleyeceğiz. bir iki dakikada e, o şekilde pişireceğiz. Tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Pişen domatesimizin üzerine köftelerimizi de ekleyelim. Köfteleri domatesi ekledikten sonra çok fazla pişirmeye gerek yok. Çünkü zaten kızarttığımız için pişmiş köftelerimiz. bir iki dakika domatesle beraber pişmesi yeterli olacak. Domatesleri çok fazla sulu bırakmadım. Suyunun çekmesini güzelce bekledim. Daha sonra köfteleri içerisine attım. Köftelerin domatesin suyunu çekip yumuşamasını istemiyorum. O köfteler böyle biraz sert olmalı. Hatta köfteleri servis tabağına dizip üzerine domates ve biber sosunu da döküp gezdirebilirsiniz. Yapmak istediğimiz domates soslu bulgur köftesi olacak arkadaşlar. Köftelerimiz de pişti, hazırladık. Şimdi servis tabağına sunum için hazırlayabiliriz. Ailecek sevdiğimiz güzel bir köfte tarifi arkadaşlar. Ee, o yüzden sizlerle paylaşmak istedim bunu. Ee, farklı bir tarif, eski bir tarif. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Farklı fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, kayınvalideme de ayrıca teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Ee, başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.